Kimsiniz? Bu saatte burada işiniz ne?
İyi akşamlar. Ee, ben Tarık Bey'in eşiyim. Telefon etti. Yakınlardaysan okula uğrayıp dosyalarımı alır mısın dedi. O yüzden uğradım.
Ben nereden bileceğim sizin Tarık Hoca'nın eşi olduğunuzu? Bir telefon açıp sormam lazım.
Aa, aa, bakar mısınız? Doğru mu söylüyorum, yalan mı? Ben, kızım, Tarık.
Hanımefendi, bu saatte burada olmanız doğru değil. Mümtaz Bey mesai saatleri dışında okula girilmemesi konusunda emir verdi. Size kapıya kadar eşlik edeyim.
Ama dosyalar?
Tamam, dosyaları da alın, öyle çıkalım.
Hangi dosyalar olduğunu da bulamadım zaten. Tarık uğrayıp kendi alsın. Ben de size daha fazla iş çıkarmayayım. Buyurun çıkalım.
Üşüyorsun.
Üşümüyorum.
Soğuktan titriyorsun. Al giy şunu.
Benim durumum seni ilgilendirmez. Sen kendini düşün.
Karşımda birisi soğuktan titrerken kendimi düşünemem. Tamam. Benimle konuşma. Ama giy şunu.
İstemiyorum diyorum. Zorla mı ya? İstemiyorum.
Peki. Sen bilirsin.
Ne yapıyorsun sen?
Yıldızları izliyorum. Bak şansımıza bulutlar da dağılmış. Şuradaki kuzey yıldızı.
Evet, gördüm.
Ha, bak şurada da bir yıldız var. Böyle somurtkan, ukala. Kesin biliyorsundur.
Bak, şurada da bir yıldız var. Böyle kalpsiz, duygusuz. Aa, aynı sana benziyor. Bakayım.
Yo. Bence gayet sevimli biri.
Bence biraz ukala.
Bak şurada bir yıldız daha var. Böyle sürekli dır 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 konuşuyor. Hiç susmuyor.
Ben miyim o?
Evet sensin.
Ne yapıyorsun ya? Çekil.
Ne oluyor Aslım? Niye kızıyorsun yine?
Ben sana benden uzak dur demedim mi? Ne diye gelip giriyorsun burnumun dibine? Al şu ceketini de.
Sana da günaydın. Huysuz kız. Ormanın içinde şu, şu kadarcık çukurun içinde sıkışıp kalmışız. Soğuktan üşümüşüm, yanaşmışım biraz. Ne var bunda?
İyi. Her şeyde bir cevabım var. Sen ilk önce yüzünü temizle.
Nerede? Burada mı?
Şu tarafta. Ya ben orayı mı gösterdim? Şurada.
Alnımda mı? Geçti mi?
Bilerek yapıyorsun değil mi? Ya birazcık ciddi olamaz mısın?
Şu ortamda çok zor.
Of ya.
Bizim buradan kurtulmanın bir yolunu bulmamız lazım. Ya annem nasıl telaşlanmıştır. Zaten yeni iyileşti kadın.
Telaşlanma. Birileri gelir birazdan.
O neydi ya?
Bir dakika. Tut şunu bir. Ha, delikanlı.
Allah'ım çok şükür kurtulduk.
Delikanlı. Koş hemen birilerini çağır.
Tamam abi, hemen çağırıyorum.
Kurtulduk. Aslım! Neredesin kızım? Ozan!
Aslım! Ozan!
Aslım!
Umarım kurda kuşa yem olmuşsundur Ozan. Ya da o çok sevdiğin babanın yanına gitmişsindir.
Amca sen kaybolan abiyle ablayı arıyorsun değil mi?
Evet.
Ben onları buldum.
Aa, nerede?
Çukura düşmüşler hemen şurada.
İyi hadi götür göster bakalım bana.
Gel.
Tartışmak istemiyorum. Ama söylemezsem içimde kalacak. Berçin konusunda bana haksızlık ediyorsun. Berçin'in hislerine karşılık vermediğim konusunda beni eleştirmen acımasızca. Sadece onun tarafından bakıyorsun.
Senin ne hissettiğini anlayamayabilirim. Ama Berçin'i çok iyi anlıyorum.
Ya ben başka birinden hoşlanıyorsam? Ya başka bir sevgiliyi hayal ediyorsam?
Nasıl?
Hayatta her istediği önüne sunulmamış birisi. Şımartılmamış. Hayatta kalmak için savaşmayı bilen birisi. Dürüst, inatçı, huysuz bir kızdan hoşlanıyorsam? Benim duygularımın bir önemi yok mu? Aslında ben, ben sandığın gibi kalpsiz birisi değilim. Sadece diğer insanlar gibi duygularımı açık açık dile getiremiyorum. İçimde birikip duruyor işte.
Ozan, şimdi bunları neden söylüyorsun ki?
Nerede?
Burada var.
Aslım, ben uzun zamandır senden...
Evet gençler, iyi misiniz?
İyiyiz, iyiyiz. Kurtulduk çok şükür.
Bizi çok korkuttunuz. Sonunda bulduk sizi.
Aslım! Aslım ses ver yavrum, neredesin yavrum? Bir iz var mı?
Henüz yok. Ama bulacaklar.
Ya bulamazlarsa? Ya bir şey olduysa kızıma Tarık? Tarık ben ne yaparım? Ben ne yaparım?
Hediye, kendini koy verme. Güçlü ol. Gerekirse her taşın altına bakacağız ve onları bulacağız. Birkaç saat helikopter de gelir zaten. Onları bulacağız. Gerçek şu an ne? Umurumda bile değil. Ama Aslım'ı kendi kızım kadar önemsiyorum. Ve sana söz veriyorum. Onun bulunması için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Aslım! Ozan!
Dünden beri sizi arıyorduk. Yaralı mısınız? Durumunuz ne?
Mümtaz kafa ütüleyene kadar çıkar bizi şuradan ya da birini çağır.
Sezgilerim beni yanıltmadı. Bu tarafta olduğunuzu hissettim. Yoksa işiniz zordu. Sizi zor bulurduk.
Mümtaz, dünden beridir bu çukurda mahsur kaldık. Açız, yorgunuz, sinirlerimiz çok bozuk. Çıkaracaksan çıkar, çıkarmayacaksan başkasını çağır.
Tamam tamam Ozan. Çok konuşma hadi. Yardım et de kızı çıkartalım. Gel Aslım.
Hadi Aslım.
Gel kızım.
İyisin değil mi?
İyiyim. Teşekkürler.
Çekebilecek misin? Çekemeyeceksen genç birini çağır.
Ah Ozan çok konuşma hadi çek kendini. Ah! Ah!
İyi misiniz?
Galiba kolum çıktı.
Çıkık değildir o. Çıkık olsa duramazsın.
Duramıyorum zaten.
Merak etme, sağlık ekipleri ilgilenir.
Teşekkür ederim.
Gel.
Yavrum, canım kızım. Oh, öldüm korkudan. Ya size bir şey olsaydı ne yapardık biz? Allah korumuş sizi yavrum.
Tamam anneciğim. Ya asıl sen nasılsın? Benim için endişelenirken tekrar hasta olacaksın diye çok korktum.
Ay, korkma kızım, korkma bir tanem. İyiyim ben, merak etme.
Kabus gibiydi. Geçti çok şükür. Hadi sıcak sıcak için çaylarınızı. Biraz bir şeyler atıştırın. Mümtaz, kusura bakma sana doğru dürüst teşekkür edemedim. Sen olmasan biz hala arıyorduk.
Allah sizden razı olsun Mümtaz Bey. Kolunuz çok ağrıyor mu?
Yok, hayır hayır. Ben annelerle çocukları böyle yan yana görünce ağrı falan hissetmiyorum bile. Neyse, büyük geçmiş olsun.
Hadi artık ya, bir haber gelsin.
Baban arıyor. Efendim Tarık.
Alo, Sibel. Ozan'la Aslım'ı bulduk. Haber vereyim dedim.
Hmm, iyi. Gözümüz aydın. Nasıl durumları?
İkisi de gayet iyi. Sabaha kadar bir çukurda mahsur kalmışlar. Biraz üşümüşler, acıkmışlar o kadar.
Sen ne zaman geliyorsun?
Bilmiyorum. İşim bitince. Kapatıyorum.
Tamam.
Ne oldu? Bulmuşlar mı?
Bulmuşlar. Sabaha kadar çukurda mahsur kalmışlar ama durumları iyiymiş.
Sabaha kadar mı? Ya! Bunlar sabaha kadar sarılıp uyumuşlardır birbirleriyle. Aralarında neler geçmiştir neler.
Kızım çıldırdın mı sen? Dağ başında mahsur kalmışlar diyorum. Bunları mı düşünecekler?
Düşünecekler tabii. Sabaha kadar yapayalnız, mükemmel ambiyans. Allah kahretsin.
Ozan sağ salim kurtulmuş. Sevineceğine çıldırıyorsun burada.
Anne, Ozan'ın yanında benim olmam lazımdı, Aslım'ın değil. Onu tamamen kaybedeceğim.
Berçin! Ber... Hiç dinliyor mu bak?
Berçin, çukurun yerini dün hatırlasaydı aslında sizi dün bulurduk.
Telaşlanmıştır. Hatırlamaması normal.
Ama keşke sizi orada bırakıp gitmeseydi.
Yardım getirmek için gitmiş anneciğim. Hem ben orada çukurun içinde baygın yatıyorum. Kız tek başına ne yapabilirdi ki? Allah'tan onun başına kötü bir şey gelmemiş.
Geçti gitti canım. Düşünme artık.
Bir daha olmasın yeter.
Çok sağ olun hocam.
Jülide, hayatım, daha geç olmadan kalkalım istersen.
Sen o halde araba kullanabilecek misin?
Ben kullanırım oğlum. Hadi yemeklerinizi yiyin de yavaştan kalkalım.
Aslım'la Hediye Hanım'ı da ben bırakırım.
Biz tek arabaya sığarız aslında.
Ya anneciğim ne gerek var sıkışmaya? Tarık hocamla gideriz işte.
Anne! Anne geliyorlar. Ya Aslı! Ödümüzü kopardın. Neredesin sen ya?
İyiyim iyiyim, merak etmeyin. Eh, küçük bir macera yaşadım o kadar.
Yavrum! Nasıl korktuk bir bilsen. Hediye, vallahi biz bir kurşun döktürelim.
Döktürtelim abla.
Baksana nazar var üstümüzde. Ay Tarık Bey, hoş geldiniz. Buyurun oturun, ben bir çay yapayım.
Başka zaman. Ben eve gideyim. Cümleten geçmiş olsun.
Çok sağ olun hocam. Evdekilere selam söyleyin.
Yürü konuşacağız seninle. Ne yaptın?
Yeter, yeter. Kes şu ağlamayı. Kendine gel. Bana bak, durumu olgunlukla karşılayacaksın. Ozan'la konuşacaksın, o konuşmayı unutalım diyeceksin.
Ya ama o zaman...
Dinle beni. Eğer bunu yapmazsan Ozan'la bağların kopar. Saçmalamış olabilirsin. Her şeyi berbat etmiş de olabilirsin. Ama bozuntuya vermeyeceksin. Ozan sana aşık olana kadar pes etmeyeceksin.
Anne, bak elimden gelen her şeyi yaptım diyorum ama olmadı.
Demek ki elinden gelen her şeyi yapmamışsın Berçin. Tekrar başlayacaksın. Ozan'a yakın durabilmek için her ikisiyle de arkadaşlık edeceksin. Ha bu arada alttan alta Aslım'ı kötüleyeceksin. Anladın mı? Baban geldi. Elini yüzünü yıka.
Pes etmeyeceğim. Ozan'ı Aslım'ın eline bırakmayacağım. Bırakmam.
Nasıl yani? Sabaha kadar iki kişi çukurun içinde kaldınız ve tek kelime konuşmadınız mı? İnanayım mı?
Konuştuk elbette. Konuşmadık demiyorum ki.
Ya özel ne konuştunuz? Anla işte, kıvrandırma insanı. Ne oldu?
Ya bir şey konuşmadık, bir şey olmadı. Ama Mümtaz Bey gelmeden hemen önce sanki bir şeyler söylüyor gibiydi. Şey gibi, bana olan hislerini açıklayacak gibi.
Nasıl hisler?
Kuzen, sanırım Ozan benden hoşlanıyor. Yani ben söylediklerinden bunu anladım.
E sen de ona karşı boş değilsin.
Sana yalan söyleyemem. Ya insan ister istemez etkileniyor. O kadar huysuzluk yaptım. Laf söyledim. Ona rağmen o kadar sıcak, o kadar ilgiliydi ki. Hoşuma gitti işte.
Ya hoşuma gitti ne kızım? Sen ondan hoşlanıyorsun, o da senden hoşlanıyor işte. Sevgili olun gitsin.
Başka bir sorun var. Berçin.
Berçin mi? O ne alaka şimdi?
Berçin de Ozan'dan hoşlanıyor.
N- nasıl yani? Sen nereden biliyorsun bunu?
Kendi söyledi. Davine gitmemizin sebebi de oydu aslında.
Anlat hemen her detayını.
Ya ben başka birinden hoşlanıyorsam? Ya başka bir sevgiliyi hayal ediyorsam?
Nasıl?
İyi de sen bu konuya niye bu kadar takıldın ki? Berçin Ozan'a her şeyi anlatmış. Ozan da açık açık onu kırmadan söylemiş. Yani Berçin de anlamıştır herhalde.
Berçin benim arkadaşım Eylül. Arkadaşımla sevdiği adam arasına girmek bana doğru gelmiyor. Üstelik Ozan konusunda benden yardım beklerken.
Ya orası tamam. Ama Sizin de duygularınız ortada. Hem Berçin'le Ozan eskiden beri arkadaşlar. Niye sevgili olmamışlar? Çünkü Ozan'ın gönlü yok.
Haklısın kuzen. Ama ne bileyim. Sanki kötülük yapıyormuşum gibi geliyor.
Ya kötülük falan yaptığın yok. Sadece birazcık kendi mutluluğunu düşüneceksin. Berçin de zamanla unutacaktır.
Sen de haklısın. Ben bunu biraz düşüneyim. Aman neyse. Sen ne yaptın nasıl? Sınav işi ne oldu?
Ay, bilmiyorum. Bekliyorum, daha açıklanmadı. Bugün açıklanır herhalde.
Sen yapmışsındır kuzencim. Bu sene kurs, seneye de üniversite.
Ay inşallah inşallah. Ay neyse, hadi ben gideyim artık. Sen de duşuna gir. Akşam görüşürüz.
Görüşürüz.
Dur hayatım, ben yardımcı olayım sana.
Yok hayatım, ben hallederim.
Dur bir bakalım. Ağrın var mı?
Biraz ağrıyor tabii.
Sağ ol Mümtaz. Ben koşturmacadan sana bir türlü doğru dürüst teşekkür edemedim. Oğlumu bulup kurtardığın için sana minnettarım.
Hayatım, teşekkür edecek bir şey yok. Beraber aradık, bulduk işte. Hem o benim de oğlum sayılır.
Yine de sağ ol. Yanımda olduğun için.
Ah.
Hoş geldin Tarık'cığım.
Hoş bulduk. Berçin nerede?
Odasında dinleniyor. İyi misin?
Yorgunum. Ormanda koşturma. Burada trafik. Kafam şişti.
Anladım. Çıkmayacak mısın dışarı? Dersin yok mu?
Yok. Derslerimi iptal ettim.
Ah, bak ne diyeceğim. Şu caddenin sonundaki spor salonu var ya. Oraya yeni bir kafe açılmış. Mor salkımlı kafe mi ne?
Oraya gidelim mi? Kahve içeriz. Değişiklik olur.
Halim yok Sibel. Başka zaman. Tek istediğim biraz dinlenmek.
Peki. Ben Berçin'e bakayım.
Gel canım, otur şöyle. Dinlen biraz. Ben sana bir kahve hazırlayayım.
Sağ ol hayatım. Ne var?
Mümtaz Bey, çok kötü bir şey oldu efendim.
Ne oldu çabuk söyle.
Kuryelere günlük dağıtılacak olan dosyalar verilirken yanlışlıkla
Ne? Ne yanlışlıkla?
denetçinin hazırladığı dosya sizin eve gönderilmiş efendim.
Sen ne diyorsun be? Nasıl böyle bir hata yaparsınız?
Ne deseniz haklısınız, çok özür dilerim.
Ben göstereceğim size gününüzü. Hepinizin burnundan fitil fitil getireceğim sizi.
Muhasebe için tuttuğum denetçi raporu getirmiş.
Ah, ah, hayatım. Ne kadar güzel.
Kahvelerimizi içerken bakarım.
Şimdi o çekmecede ne sakladığını öğreneceğim Tarık.